Merhaba arkadaşlar. Her şey yolunda mı? Uzak Şehir'in ilerleyen bölümlerinde Cihan'ın cezaevinin içinden kardeşinin ölümüyle ilgili bilgi alıp tutuklanma planı başarıyla tamamlanacaktır. Adam sonunda Ecmel ve Halis'le yüz yüze gelecektir. Kaçacak yerleri kalmayan üçlü sonunda karşı karşıya gelecektir. Cihan'ın tahmin edemediği şey ise şaşırtıcı bir şeyin yaşanacağıdır. Cihan haklı çıkacak. Boran'ın ölümüyle ilgili sırların hepsi Ecmel'in elinde olacak. Ancak adam gerçeği öğrenmek üzereyken Ecmel'in gizemli suç ortağı alışılmadık bir şekilde onun hayatına son vermeye çalışacaktır. Cihan, elindeki gerçeğin elinden kayıp gideceğini görüp paniğe kapılacaktır. Ancak Ecmel ölmeden hemen önce en büyük sırrını ve Boran'ın hayatını kaybettiği gün yaşananların ardındaki tüm gerçeği ortaya çıkaracaktır. Cihan'ın tüm gerçeği keşfetmesini istiyorsanız beğeninizi bırakın. Cihan'ın planı kusursuz işledikten sonra her şey yoluna girecek. Adam gardiyanların gözetimi altında tutukluların ortak alanına götürülecek. Cihan iç avluya adımını atar atmaz Ecmel şaşkınlıkla yukarı bakacaktır. Peki bu ne? Diye mırıldanacak yavaşça ayağa kalkarken. Albora'nın lideri burada mı? Cihan dik duruşunu koruyacak ama gözleri gergin olacak. Elini ceketinin cebine koyacak. Bunu gören bazı tutuklular sessiz tehdidi fark edip içgüdüsel olarak uzaklaşmaya başlayacaktır. Cezaevinin içinde diyecek Cihan, Ecmel'e doğru yürürken. Cebinden buruşturulmuş bir fotoğraf çıkarıp doğrudan adama gösterecek. Boran'ın canının alınmasını sen mi emrettin? Diye soracak, sesi alçak ama öfke dolu. Ecmel gözlerini kocaman açacak ama hemen alaycı bir gülümsemeyle gizleyecek. Ben? Ne diyorsun Cihan? Ben bunların hiçbirini yapmadım. Hatta kimden bahsettiğini bile bilmiyorum. Beni hafife alma Ecmel, diye karşılık verir Cihan çenesini sıkarak. Her şeyi itiraf etsen daha iyi olur. Sen ya da Halis, çünkü burada herkesin bolca vakti olacak ya da hiç vakti olmayacak. Konuşmaları uzaktan dinleyen Halis, alaycı bir ifadeyle yaklaşacaktır. Şimdi sen de bizimle aynı çukurdasın Cihan, diyecek kollarını kavuşturarak. Gerçekten burada birisini tehdit etmeye devam edebileceğini mi sanıyorsun? Hepinizin toplamından çok daha fazla gücüm var, diye cevap verecek Cihan, ikisine bakarak. Ve seni indirmek için buradan ayrılmama gerek yok, sadece ağzımı açmam gerekiyor. Aç bakalım, Halis bağırarak Cihan'ın peşinden gidecek. İkili arasında sert yumruklaşmalar yaşanarak kavgaya tutuşulur. Muhafızlar gelip düdük çalarak ve bağırarak ikisini durdurmaya çalışacaklar. Kargaşa herkesin dikkatini çekerken Ecmel yavaşça oradan ayrılacak ve titreyen elleriyle telefonu alıp bir numara çevirecek ve bekleyecektir.
Çağrı cevaplandığında sesiniz neredeyse bir fısıltı gibi çıkacaktır. "Bu sen misin?" doğrulayacaktır. "Yarın cezaevine gitmen gerekiyor. Önemli bir konuşmam var ve bekleyemez." Hattın diğer ucundaki ses soğuk ve direkt olacaktır. Ne tür bir konuşma? Her şeyi değiştirebilecek türden ya da hepimizi bitir. Saat 10'da burada ol ve yalnız gelmeyin. Ecmel cevap beklemeden telefonu kapatıp sanki hiçbir şey olmamış gibi yerine dönecek. Bu sırada Cihan gardiyanlar tarafından uzaklaştırılırken Halis ise çığlıklar atarak ajanların elinden kurtulmaya çalışacaktır. Ertesi sabah avluda gergin bir hava hakim olacaktır. Bir gardiyan sert adımlarla ve dik bakışlarla içeri girecek. "Ecmel," arayacak. Cihan da köşede oturmuş aynı anda yukarı bakacak. Ecmel'in yavaşça ayağa kalkıp gardiyanı takip ederek avludan çıkışını, her hareketini izleyeceksiniz. Cezaevi koridorunda parmaklıkların ardında Sadakat bekliyor olacak. Gözleri buz gibi soğuk olacak. Ecmel onu görünce hemen alaycı bir tebessüm atacak. "Gelmeye karar verdiğin için sevindim Sadakat," diyecek yavaşça yaklaşarak. "Vakit tamam. Ne istiyorsun Ecmel?" diye cevap verecektir ciddi bir şekilde. "Cihan'ı buradan çıkarmanı istiyorum. Mümkün olan en kısa sürede." Daha da yaklaşacak. Ya da her şeyi bir şekilde öğrenecek. Sadakat bakışlarını sabit tutacak ancak çenesindeki kas gerginliğini ele verecek. "Hepsi senin de suçun," diyecek, sesi alçak ve keskin. "Beni bunun için suçlamaya kalkma," diye cevap verecektir Ecmel sinirlenerek. "Senin suçun. Bu rezaleti sen başlattın. Ben sadece sözümün eri bir adam olduğum için sustum." "Sözün hiçbir işe yaramayacak," diye karşılık verecek, yüzü neredeyse onun yüzüne değecek kadar ona yaklaşacak. "Seninkinden daha değerli," diyecek sert bir şekilde. "Ve beni sınama, Sadakat. Burada her şeyimi kaybedebilirim ama sırların için hayatımı kaybetmem." Kaşlarını çatacak. "Beni tehdit mi ediyorsun? Sana son uyarıyı yapıyorum," diyecek ve geri çekilecek. Ya bunu en kısa zamanda çöz ya da birisi senin için çözsün. Ve sonra olabilecek en kötü şekilde olacak. Sadakat, Ecmel koridorda uzaklaşırken gözlerini onun sırtına dikmiş bir şekilde öylece duracak. Hücre bloğunda gardiyanlardan biri yaklaşıp seslenecek. "Halis." Adam merakla ayağa kalkacak. Muhafız, katlanmış küçük bir kağıt parçası verecek. "Bunu doğrudan sana vermem gerektiğini söylediler," diyecektir ajan. Halis titreyen ellerle notu açacak. Okurken gözleriniz şaşkınlıkla umut arası bir duyguyla parlayacak. Hemen bileti cebine koyacaktır. Az sonra koridorda başka bir gardiyan belirir ve şöyle seslenir. "Cihan, ziyaretçiniz var." Cihan yavaş yavaş ayağa kalkacaktır. Bakışları önce Halis'le, sonra diğer tutuklularla buluşacak ve sonra muhafızın peşinden gidecek. Sadakat cam bölmenin diğer tarafında sizi bekliyor olacak.
Cihan içeri girip annesinin karşısına oturacak, şüpheyle telefonu açacak. "Niçin geldin?" diye soracak doğrudan. Cihan, sakin olman lazım. Sadakat telefonu sıkıca tutarak cevap verecek. Avukatla konuşuyorum. Seni oradan olabildiğince çabuk çıkarmanın bir yolunu bulmaya çalışıyoruz. Ama başını yavaşça sallayacak. Ayrılmak istemiyorum. Şimdi değil, gözlerin sulanacak. Kardeşimin canını kimin aldığını öğrenmeden ve o kişiye yaptığı her şeyin bedelini ödetmeden olmaz. Sadaka bir an donacak. Yüzünüzdeki bir kas seyirecek. Ama yakında bunu gizleyecek. Kendini böyle mahvedeceksin, diyecek, sesindeki titremeyi bastırmaya çalışarak. Hiçbir çılgınlık yapmayacağına söz ver. Hiçbir şey vaat edemem. Başını eğecek ama gözleri ona dikilecek. Burada çok yanlış var anne ve bunun ne olduğunu öğreneceğim. Başka bir şey söylemeyecek. Daha sonra şafak vaktinin sessizliğinde köşk karanlığa gömülecek. Uyuyan tutuklular, derin nefes sesleri, uzaktan gelen öksürük sesleri. Cihan yatıyor olacak ama uykulu olmayacak. Göğsünde onu rahatsız eden bir şey olacak. Bir önsezi. Aniden boğuk bir ses duyuldu. Güçlü, çaresiz bir öksürük, birinin boğazını tırmalayan bir ses. Cihan hemen ayağa kalkacaktır. Ses yakından geliyor. Arkasını dönüyor ve Ecmel'in yatakta kıvrandığını, kan öksürdüğünü, vücudunun titrediğini görüyor. Ecmel mi? Cihan yataktan fırlayıp yanına koşar. Neler oluyor? Adam konuşmaya çalışıyor ama boğazı yanıyor. Gözleri kocaman açılmış, boğuluyormuş gibi. Cihan'ın kolunu sıkıca kavrar. Öyleydi, öyleydi diye kekeledi, daha fazla kan öksürdü. Sonra son bir çabayla kolunu kaldırır ve hücrenin köşesinde uyuyan Halis'i işaret eder. Halis mi? Cihan bağırıyor. Diğer tutuklular korkuyla uyanırlar. Bağırışmalar başlıyor. Neler oluyor diye soruyor biri. Birisi gardiyanları çağırsın. Konuş benimle, Ecmel. Cihan yalvarıyor, adamın başını kollarının arasına alıyor. Ecmel zorlukla nefes alıyor, son bir ses tonuyla fısıldıyor. Suç. Sadakat'ın. Yanlış yere bakıyorsun. Cihan'ın gözleri büyüyor. Ne? Oydu. Ecmel'in dudakları titriyordu. O, her şeyi hep sakladı. Ve sonra bedeni Cihan'ın kollarında cansız bir şekilde dağıldı. Cihan, hücrenin içinde yankılanan acı ve nefret dolu bir çığlık atıyor. Gözleri parladı ve hiç düşünmeden ayağa kalktı, Halis'e doğru yürüdü ve yakasından yakaladı. Sen miydin? Diye bağırıyor adamı sertçe sarsarak. Onu öldürdün mü? Ecmel'i zehirledin mi? Halis hala uykulu, çırpınıyor, inkar ediyor, yardım çığlıkları atıyor. Gardiyanlar hücreye dalıp tutukluları iterler, Cihan'ı yakalarlar. Bırakın, Ecmel'in canını aldı diye bağırır Cihan. Ama tam o sırada bir şey dikkatini çekiyor. Ecmel'in gömlek cebinden kanlı küçük, katlanmış bir kağıt parçası kaçar. Cihan, muhafız onu çekip uzaklaştırmadan önce hızlı bir hareketle onu yakalar. Titreyen elleriyle notu açıyor.
Gözleriniz el yazısıyla yazılmış her kelimeyi tarıyor. Okurken vücudunuz donuyor. Kağıt parmaklarının arasında titriyor. Nefesi kesilir. "Hayır," diye mırıldandı, gözleri kocaman açılmıştı. Bu doğru olamaz. Ve o an Cihan her şeyi anlıyor. Kardeşinizin canını gerçekten kimin aldığını anlayın. Bunu kim kurdu, kim yalan söyledi, kim sakladı, kim bunca zaman onu kandırdı? Ve isim oradaydı. Sadaka. Ertesi gün Ecmel'in ölümünün ardından Cihan serbest bırakılacak. Adamın gizemli ölüm haberi süreci hızlandıracak. Davada tutarsızlık ve suistimallere ilişkin delilleri daha önce toplayan avukatının da yardımıyla geçici tahliye kararı verilecek. Cihan, uykusuz gecelerin izlerini taşıyan yüzüyle sessizce çıkacak cezaevinden ama gözlerinde geri döndürülemez bir ateşle. Gerçek artık onunla birliktedir. Araba konağın önüne park edilir, edilmez kapı hızla açılacak. Sadakat rahatlamış, heyecanlı bir şekilde kollarını açarak merdivenlerden aşağı koşacak. "Cihan!" diye çığlık atacak gözlerinde yaşlarla. "Oğlum, şükürler olsun, geri döndün." Kadın ona sımsıkı sarılacak ama çocuk taş gibi sert, kıpırdamadan kalacak. Bu jeste karşılık vermeyecek. Cihan biraz geri çekilecek, buz gibi bakışlarını anlamaya çalışacak. Hiçbir şey söylemeden cebinden buruşuk banknotu çıkaracak. Titreyen elleriyle kağıdı sanki bir cümleymiş gibi önüne uzatacak. "Oku," diyecek, sesi alçak ve kararlı. Sadakat tereddüt edecek. Gözleriniz el yazısıyla yazılmış kelimeler üzerinde gezinecek. Bir şey söylemeye çalışacak ama Cihan sözünü kesecek. Biliyordu anne. Ecmel, Boran'ın babası olduğunu her zaman biliyordu. Sesin yükselmeye başlayacak. Ve siz ikiniz onun buraya geri dönmesini istiyordunuz. Ama o gün o lanet arabayı kullanacak kişinin Boran olduğunu bilmiyordun. Sadakat bir adım geri çekilecek şok içinde. Hayır. Cihan, sen öyle düşünmüyorsun. Ama daha da öfkelenerek devam edecek. Alya'nın arabada yalnız olması gerekiyordu, değil mi? Hedef oydu. Gözleri parlayarak odanın içinde volta atmaya başlayacak. Ama Boran da gitti ve şimdi öldü. Ve sen bunların hepsini benden sakladın. Kolunu kaldırıp vazoyu duvara fırlatacak. Sadakat nefes darlığıyla kendini haklı çıkarmaya çalışacak. Yalan işte. O bilet kurcalanmış olabilir. Ecmel hayatı boyunca yalan söyledi. Yalan mı? Cihan gözlerinde yaşlarla ona doğru döner. Belki de bir piçti ama o son anda bana gerçeği göstermek istedi ve başardı. Sadakat kırılarak dizlerinin üzerine çöktü. Ben sadece seni korumak istedim. Korumak mı? Artık sen benim annem değilsin. Bana bir daha asla oğlum deme. Bir daha asla. Sadakat susacak. Gözleri kocaman açılacak, sanki bıçaklanmış gibi. Cihan ayağa kalkacak, tezgahtan araba anahtarlarını alacak ve arkasına bakmadan köşkten ayrılacak.
Peki arkadaşlar, bu sahneleri nasıl buldunuz? Cihan ve Alya'nın mutlu bir sonla bitmesini ister misiniz? Peki Sadakat'in cezası nedir? Yorumlarda bana bildirin, bilmek istiyorum. Arkadaşlar, sevdiğiniz dizilerle ilgili yeni haberler var. Ekranınızdaki videoya tıklamanız yeterli. Hepinizi bekliyorum.